Şimdi Mehmet Bey'e dönüyorum. Mehmet Bey, konutların depreme dayanıklı olması için neler yapılıyor?
Şimdi 1999 depremi Türkiye'ye bir gerçeği hatırlattı. Bu ülke deprem ülkesi
Evet.
ve çok can gitti. Yani 99 depreminde inanılmaz seviyede can gitti. Çoğunu da tespit edemediler.
Evet.
Şimdi biz sevmesek de devlet büyüklerimiz çok güzel bir yasa yaptılar.
Evet.
Yapı denetim yasası. Şimdi yapı denetim yasası gereğince Türkiye'nin neresinde olursak olalım öncelikle gerek belediyeler gerekse inşaat yapım firmaları bu aldıkları yeri, inşaat yapacakları yerlerin zemin etütlerini yaptırmak mecburiyetindeler. Biz aldığımız yerin belediyece zemin etütleri yapılmış olmasına rağmen 3. derece eski haritalarda 4. derece, yeni haritalarda da 3. derece deprem bölgesi, deprem kuşağında olmasına rağmen biz bir zemin etüt firmasına zemin etütlerini yaptırdık. Bütün arazinin tamamına 9,5 şiddetinde deprem üretecek şekilde sinyaller verildi.
Evet.
Sonuçlar alındı. Elde edilen sonuçlara uygun olarak statik hesapları yapıldı. Bu statik hesapları mühendisler tarafından yapıldı. Bu hesaplar bakanlık bilgisayarlarına girildi. İmar ve İskan Bakanlığı bilgisayarlarına. Oradan oluru alındı. Yapı denetim firması kontrolünden geçti ve belediyenin kontrolünden geçti. Bunun neticesinde bizim projelerimiz ve ruhsatlarımız onaylandı. Şimdi bunun dışında mikrofondan ses gelmiyor galiba.
Sesimizde sıkıntı var zannediyorum.
Şimdi
Evet.
inşaatımıza başladık. İnşaata başladığımızda yapı denetim firmasıyla bir sözleşme yapmak mecburiyeti var. Bu ilk başladığında ben de şahsen buna ne biçim bürokratik engel diyordum. Ama gördüm ki öyle değilmiş. Yani bir yasa yapılırken mecliste biliyorsun bunun yasanın gerekçesi, amacı mutlaka yani devlet büyükleri tarafından bir teknik çalışması yapıldıktan sonra yapıldı. Şimdi yapı denetim firması ile bir sözleşme yaptık. Bu sözleşme YİP numarası, yani bakanlık kontrol numarası aldı. Bu sadece bir basit bir numara değil. Her hareketi bakanlıkça izlenen, onaylanan bir hareket. Bu YİP numaraları bu demektir.
Binanın temelinin ölçülmesi, temel kazıklarının çakılması,
Evet.
temel kazıkları çakıldıktan sonra demirin bağlanması, betonun dökülmesi, demir numunelerinin alınması, beton numunelerinin alınması, 7 günlük ve 28 günlük direnç testlerinin yapılması dahil olmak üzere her kat betonu için şantiye şeflerinin kontrolü, yapı denetim firma temsilcilerinin kontrolü, bunlar mühendis hepsi. Elde edilen, yani alınan beton karotları, demir numuneleri, bunların tamamı laboratuvarlara, ilgili laboratuvarlara gidiyor. TS sonucu alınıyor. TS standartlık belgesi. Yani o TS standartlarına uygun laboratuvarlardan statik hesabına uygun olup olmadığının sonuçları alınıyor. Bu sonuçlar dosyasına giriyor. Biz de yapımcı olarak biz bu işi yapıyoruz ama şantiye şefleri, yapı denetim firması, laboratuvarlar, belediye, bunları tamamını kontrolünden geçiyor.
Evet.
Biz bir kat betonun parasını belediyeye yatırıyoruz. Bu kontrollerin tamamı sağlanıyor. Bir dosya hazırlanıyor. Ondan sonra ilgili firma hak edişini çekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. İnşaatın temel kazıklarından çakılmasından çatısının çatılmasına kadar geçen süre içinde ne kadar teknik denetim varsa hepsi yapılıyor.
Evet.
Bu bizim için büyük bir bürokratik engel ve müthiş bir maliyet olmasına rağmen bizim binalarımız neticede şöyle bir bina ortaya çıkıyor. Müthiş depreme dayanıklı, yani biliyorsunuz deprem insanı öldürmez, çürük bina öldürür.
Evet.
Binalarımızın tamamı hiçbir şekilde deprem korkusu olmadan yaşanabilir binalar haline geliyor. Ha bunun yanında uhdesinde yapı denetimi olmayan TOKİ gibi, Kiptaş gibi firmalar var.
Evet.
Bunlarda da böyle bir denetim yok. Bunu da buradan söyleyeyim, hiç çekinmeden söyleyeyim, isterse mahkemeye versinler. Bir de 700 metrekarenin altında olan tek binalar var. 700 metrekarenin altında olan ve bir mühendis kontrolünde olan binalar. O binalardan da kaçınsınlar. Hani ara müteahhitlerin mahalle aralarında yaptıkları var ya. Yani Türk halkı bilsin ki 700 metrekarenin altında metrekaresi olan binalarda şey yoktur. Yapı denetim kontrolü yoktur. Yapı denetim kontrolü olan herhangi Türkiye'nin herhangi bir yerinde isterse bataklığın ortasına yapsınlar. O binalar kesinlikle ve kesinlikle depremde yıkılmaz. Bu yüzden bizim için ne kadar zor olsa da, ne kadar külfetli, maliyetli olsa da sonuç şu: binalarımız depreme dayanıklı.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Efendim geldik programımızın sonuna. Bitmesini tabii ki istemiyoruz ama bitirmek durumundayız.
Evet.
Son cümlelerinizi alalım sizlerden, değerli dostlarımdan.
Benim son cümlelerim şunlar.
Ben tekrar sloganımızı söylemek istiyorum. İki tane sloganımız var bizim. Bir, sağlıklı ortamda yaşamak her çocuğun hakkıdır.
Her çocuğun hakkıdır.
Bir de garibanlık kader değildir. İnsanlar kaderini yenebilir. Teşekkür ederim.
Tankçılara gelin, kaderinizi değiştirelim efendim. Devrim Hanım, son cümlelerimizi alalım.
Son cümlelerimiz şöyle olsun. Barış, kardeşlik, sevgi dolu yarınlar hepimizin olsun. Kavgasız, kansız günler istiyoruz.
Ve insanlar birbirini tanısınlar, birbirini sevsinler.
İnşallah, inşallah.
Her zaman.
Efendim geldik programımızın sonuna. Bizleri SMS'lerinizle yalnız bırakmayan değerli dostlarımıza çok çok teşekkürler ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Mutlu kalın efendim. Halaylarımızla söz sizde.
Teşekkürler.
Makaram sar bağlar lo kız söyler gelin ağlar. Makaram sar bağlar lo kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asyam karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asyam karalar bağlar. Lo berde, lo berde, yüzün yüzüme perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Cendermeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Bakaram garip miyem lo Asyam benim kekliyim. Bakaram garip miyem lo Asyam benim kekliyim. Hiç aklımdan çıkmıyor lo tenhalarda gezdiğim. Hiç aklımdan çıkmıyor lo tenhalarda öptüğüm. Lo berde, lo berde, yüzün yüzüme perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Cendermeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Mavilim her gidiyor, mavilim her gidiyor, yarini terk ediyor mavilim, yarini terk ediyor mavilim. Terkin başını yesin, terkin başını yesin, yarim elden gidiyor mavilim, yarim elden gidiyor mavilim.